Allah Resulü Aleyhisselam'ın muhteşem sünnetleri vardır. Onlardan bir tanesi birisiyle bazen özel sohbet yapacağı zaman koluna girip gezmeye götürüyor. Deveye bindiği zaman bir genci arkasına bindiriyor. Veda haccında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Arafat'ta veda hutbesini irad ediyor. O gün 100.000 sahabi var. Bir de herkesin merak ettiği bir şey var. Arkasına kimi bindirecek acaba? Deveye biniyor. Eyne Usame diyor. Usame nerede? Herkes Usame'yi merak ediyor. Herkes o şerefe nail olmak istiyor. Bu 100.000 kişi içerisinden Allah Resulü kimi seçti? 15-16 yaşlarında bir genç, bir çocuk ve Hacer-i Esved gibi simsiyah. Kim bu dedim? Zeyd'in oğlu. Zeyd kim? Azatlı köle. Seçtiği insan bir genç. Siyahi bir asil aileden gelmiyor. Bir azatlı kölenin oğlu. Veda hutbesinde az önce irad edilen hutbede Allah Resulü ne buyurdu? Eyyühennâs kullukum min Adem ve Ademu min turab. Ey insanlar, hepiniz Adem'densiniz, Adem de topraktandır. La fadla li arabiyyin ala acemi ve la li acemiyyin ala arabi illa bit takva. Arap'ın Arap olmayana, siyahın beyaza, beyazın siyaha bir üstünlüğü yok. Üstünlük takvadadır. Üstünlüğün takvada olduğunu göstermek için, köleliği sonlandırmak için, renk ayrımını sonlandırmak için, gençlere değer verdiğini ortaya koymak için bir genç seçiyor. Bin arkama.